üç on altı sürümü ile birlikte fatura kesilirken e-arşiv carilerinin e-fatura mükellefi olup olmadığının otomatik olarak kontrol edilmesi sağlanmıştır. Bunun için sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler altında edönüşüm parametrelerine e-arşiv carileri için edönüşüm bilgileri güncellensin parametresi eklenmiştir. Bu parametre evet seçildiğinde fatura kesilirken bir e-arşiv carisi seçildiği anda bu carinin e-fatura mükellefi olup olmadığının kontrol edildiği, eğer e-fatura mükellefi olmuş ise bu faturanın e-fatura olarak işaretlendiği, fatura kaydedildikten sonra ilgili cari bilgilerinin e-fatura carisi olarak güncellendiği görülebilmektedir.